Merhaba arkadaşlar, benim ismim Merve ben. Merhaba arkadaşlar, benim adım Eslem. Bugün etkinliğini kodlamayı çok sevdim. Benim adım Arzu.
Başladık.
Benim adım Müslüman, soyadım Babacan. Ayının hikayesini çok sevdim. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hasan Seyit Yetkin. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Melih. Teyzemizin örüntülerini çok sevdim.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Asaf. Ben bu proje etkinliğini çok sevdim.
Ahmet Taha bu kodlamayı çok sevdim. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Melih. Teyzemizin örüntülerini çok sevdim.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Asaf. Ben bu proje etkinliğini çok sevdim.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hasan Seyit Yetkin.